Evet, herkese merhabalar. Fen bilimleri. Biz basit elektrik devreleriyle fen bilimleri e, konularını tamamen bitirdik. Yani birinci ve ikinci dönemden hiçbir öğrenmediğiniz, görmediğiniz bir konu kalmadı. Bu yüzden ben ilk üniteye, yani e, kayaçlar ve yer, yer kabuğunun olduğu ünite ile alakalı bir test çıkardım size. Bundan sonra test çözümü olarak fen bilimlerinden devam edeceğiz. Bir de sizden şunu istiyorum. Fen bilimlerinin konularını Netbil kitabından, Fen Bilimleri Netbil'in etkinlik kısmından inceleyin. Anlamadığınız, kafanızı karıştıran konu varsa lütfen yazın. Onun, onlarla ilgili de tekrar videoları çekelim. Bana yardım edin. Hemen birinci sorudan yer kabuğunu oluşturan taş ve kaya parçalarının kayaç olarak adlandırılması için aşağıdakilerden hangisi mutlaka gereklidir? Kayaç neydi? Kayaç. Yer kabuğunda bulunan taş ve kaya parçaları ama bir şartı var. Yapısında mineral olacak. Kayaç olabilmesi için. Bakalım. Yapısında bir veya birden fazla mineral bulundurması. Direkt çıktı cevap. A. Ama B'yi de okuyayım. Renginin gri olması. Hayır. Farklı renklerde de bulunabilir. Bu değil. Ekonomik değerinin çok yüksek olması. Ekonomik değeri olmayabilir kayaçların. Ekonomik değeri olanlara ne diyorduk? Building söylemeyeceğim. Siz biliyorsunuz zaten. Baş harfi M. İnşaat yapımında kullanılması. İnşaat yapımında kullanılmasına gerek yok bütün kayaçların. Cevabımız A. <clears throat> İkinci soru. Hızlı hızlı geçelim. Yukarıdaki cümlede boş bırakılan yere aşağıdakilerden hangisi gelmelidir? Ekonomik değeri yüksek olan işlenen kayaçlar ekonomik dedi. Ben de bitti. Bu arada az önce <laughs> söylemediğim şeyi burada göreceğiz. Direkt cevabı maden olarak yapıştırıyorum. Ekonomi diyorsa madendir. Tamam. Üçüncü soru. Yukarıdaki sözü geçen maden aşağıdakilerden hangisidir? Bakalım. Fotoğraf renksiz olmuş. Ha, bu arada fotoğrafların, işte haritaların renksiz çıkmasının nedeni evimizdeki yazıcının renksiz olması. Kusura bakmayın. Bu maden elektronik eşya ve yapay uydu yapımında, ayrıca mermi, denizaltı, gemi, uçak, top ve silahlarda kullanılır. Elektronik eşya ve yapay uydu. Arkadaşlar evinizdeki elektro, elektronik eşyaların hepsinde altın var mı? Hayır. Kömür var mı? Hayır. Krom var mı? Hayır. Ama bakır hemen hemen bütün elektronik eşyalarda kullanılır. Uydu yapımında da kullanılır. Mermide de, denizaltı, gemi, uçak, top ve silahlarda da kullanılır bakır. Tamam. Hemen dördüncü soru. Aşağıdaki madenlerden hangisinin maddi değeri diğerlerinden daha yüksektir? Daha yüksektir dedi. Cevap bende bitti. Altın. Tabii ki altın. Altından daha değerli de bir maden var mıdır? Vardır. Elmas, zümrüt, yakut gibi. Bakır, gümüş, alüminyum bunlar da değerlidir ama altın kadar değil. Beşinci soru. Yukarıda bahsedilen maden aşağıdakilerden hangisidir? Hızlı hızlı okuyacağım. Bu maden dünyada en çok ülkemizde rezervi bulunur. Bende bitti. Ülkemizde en çok bulunan maden. Dünyanın neredeyse tamamı bizde.
Bor arkadaşlar, söyledik bunu. Bor. Bitti. Gerisini de yine de bilgi olarak okuyabilirim. Uzay teknolojisinde, askeri sanayide, tıpta, elektronik sektöründe, sanayi camlarının üretiminde gibi gibi gibi. Zaten dünyada en çok ülkemizde dedi bor direkt gitti. Altıncı soru, yukarıdaki madenlerden hangileri fosillerin özelliklerindedir? Fosil neydi? Fosil geçmişte çok eski zamanlarda yaşamış canlıların, canlı dediğim buna bitkiler de dahil, e, yerin altında saklanarak, saklanarak ve dönüşerek günümüze kadar gelmesi. Fosil. Fosiller kısa zamanda oluşur. Yanlış. Çok uzun zamanlar geçmeli. Hatta milyonlarca yıl. Yanlış. Fosiller üst üste biriken kayaçların içerisinde oluşur. Oluşur aynen. Kayaçların içerisinde fosiller bulunur. İki doğru. Fosillerin oluşum süreci rastlantıya bağlıdır. Aynen öyle. Rastlantıya bağlıdır. Fosiller belli bir kurala göre oluşmazlar. Bu tamamen rastlantıyla olur. iki ve üç. Cevap C. Hemen bunu bir kenara alalım. yediyi çekelim. Aşağıdakilerden hangisi fosillerden oluşmuş bir yakıt türü değildir? Petrol fosil yakıttır. Doğalgaz fosil yakıttır. Kömür fosil yakıttır. Bakın yerin altında bulunur. Yerin altında bulunur. Yerin altında, ama elektrik yerin altından mı çıkarıyoruz elektriği? Hayır, biz üretiyoruz. Bu üretilen bir yakıt. Zaten yakıt türü değil. Elektriği yakmazsın. Yani yakıt olarak kullanmazsın. Elektrik bir enerjidir. Burada gidiyor cevap C. Değildir dediği için. Burada bir dinozor, dinozor, dinozor neyse dinozor kafası var. Haber. Kanada'da dünyada bugüne kadar keşfedilen en büyük ve en yaşlı T-Rex iskelet fosili bulundu. T-Rex. En sevdiğim dinozor türü. T-Rex iskeletinin on üç metre uzunluğunda, maşallah on üç metre demek hemen hemen üç katlı bir bina demek. altmış altı milyon yıl önce yaşamış ve sekiz ton ağırlığında olduğu duyuruldu. Ne kadar büyük. Büyük ve korkunç.